Yani şöyle boş ver servis almış.
Yok, örtük değilmiş.
Dizaynıyla, projesiyle, düşüncesiyle, katkılarıyla tamamen yerli bir ürün. Bu hepimizin gurur verici bir tablosu. Ben bu işte başta düşünceden icraat noktasına kadar gelen, katkı sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve onun ekibine. Destek veren Kayserilerimize de teşekkür ediyorum. Odalar Borsalar Birliği'ne. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah binmeyi nasip olur.
Başkan.